Apifarm Recover 2 Plus. Eğriçayır olarak takviye edici gıdalarımızı artık Apifarm markası altında üretmeye karar verdik. Apifarm markası bizim tescilli bir markamız. Bu ürünümüzün ismi ise Recover 2 Plus. Çünkü çok önemli iki tane etken madde içeriyor. Kudret narı ve ham bal. Kudret narının faydasını biliyorsunuz. Tüketmeye ihtiyaç duyduğunuzda ham balla birlikte güzel, lezzetli bir şekilde bu ürünümüzü tüketebilirsiniz. Ham bal bizim ürünümüz. Kudret narını ise sertifikalı, onaylı tedarikçilerden alıyoruz. Balımızla birlikte işletmemizde çok güzel, homojen bir şekilde gıda mühendislerimizin kontrolü altında karıştırıyoruz, ambalajlıyoruz ve bu ürünümüzü üretiyoruz. Bu ürünümüzde katkı, bağlayıcı bulunmuyor. Güzelce karıştırarak tüketmenizi tavsiye ediyorum.